Aynı şekilde burada da doğalgaz var.
Şey diyorlar, bu eğimden falan bahsediyorlar. İndiriyorsunuz değil mi eğimi?
Eğim yapacağız başkanım da şeyden dolayı boruyu aşağıya aldıktan sonra.
Heh. O Heh. Yani bir şey kalmayacak. Proje için gönderdiği şey de eğim var falan demişler.
Burada
Değil şu anda. Yani açmamızın çok aşırı bir eğim çıkmıyor.
Tamam. Çıkmıyor değil mi? Kurtarıyor.
Buradan gibi değil. Mesafe burada çok az.
Hı.
Aşırı bir dik vardı.
Heh.
Bunu o yüzden aldık.
Şu geçişi sağlayın da.
Şimdilik yani sadece geçiş olarak yapıyoruz.
Bu şeyi alacaksınız değil mi? Tamamını şeyin aşağıya. Yani mesafeyi.
Düz olarak.
Yani şurada gibi yap. Burada sadece bu yol açmak değil maksat. Burayı bir şöyle düşünüyoruz. Bir yürüyüş yolu yapın. Yani normal insanlar otoparkta yürüyor ya. Dönüp durmasın orada. Ailesi çocuğunu alsın yanına, bu yol boyu yürüsün. Yolun yürürken de bazı yerlerde yüksek olan yerlerde veya müsait işte böyle gölgelik bir şey olan yerlerde şey yapalım. Seyir terası gibi planlama yapalım.
Evet.
Yani genişliği ona göre oluşturun. Çeşmesi olsun burada. Bazı yerlerde jimnastik aletleri olsun, oturacak yer olsun.
Oturacak.
İnsanlar yani burada dinlensin. Ve yol güzergahından bu yapacağımız yer gözüksün.
Evet.
Arkadaşlarımız zaten eğim işini konuştular. Burada doğalgaz hattımız var. Tamam. Doğalgaz hattımızda da UDAŞ'la görüştüler. Biz bu mesafeyi indirdikten sonra hemen örnek veriyorum. Bak. Burası şöyle bir değişiklik var. Buradaki yükseltiyle aynı burada yükseltiyor. UDAŞ'la da görüştük. UDAŞ doğalgaz hattını bizim kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız?
Sağ olun başkanım.
Allah kolaylıklar versin. Nasılsınız? Ne var ne yok? Allah kolaylıklar versin.
Yapmıyoruz diyoruz ama yapacak bir şey yok artık.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Keyifler?
Yani biz gelen başkan Sağ olun.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Teşekkürler. Gel sen de gel. İyi mi keyifler? Asayiş Berkemal. Tabii canım getir. Evet.
Arabayı da al.
Şimdi evet. Tamam oldu. Nasıl ya?
Tamam başkanım.
Aferin, başarılı. Gayet güzel.
İnşallah ileride devam edelim.
Hadi bakalım. Tamam.